Evet, selamlar. Bombom'da silahları tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün tanıtacağımız silah Süper Ejderha Kuyruğu Bambusu ve Tanrıçanın Azabı mıdır nedir onu da tanıtacağız. Bugün bu videoya kadar her videoda 3 silah tanıttık. Fakat bu videoda 2 silah tanıtacağız. Çünküsü havai fişek silahı aktarılamıyor. Aktarılamadığı için de onda böyle artı 0, artı 10, artı 12 gold, dizi 3 falan gösteremeyeceğim. Onun için başka bir çözüm bakacağım. Bu videoda geriye 2 tane silah kaldı. Şimdi bu ikisini tanıtacağız. Şimdi şöyle göstermiş miydik biz bunu? Gösterelim tekrar. Süper Ejderha Kuyruğu Bambusu. Şimdi normal bir antik bambu diye bir silah var. Bu ejderha kuyruğu bambusuymuş. Görünüş olarak aynılar mı acaba bilmiyorum. Eğer görünüş olarak aynılarsa iyi mi olur, kötü mü? Yani şu açıdan iyi olur. Bizde şu an antik bambu silahı yok. Olmadığı için bir nevi onu da göstermiş oluruz. Ama farklı bir silahsa da daha iyi olur. Hani değişik bir şey görmüş oluruz. Ben bu silahı daha önce gördüğümü hatırlamıyorum yani. <clears throat> Böyle görünümlerini falan videoya çektiğimi veya başka birisinde falan çok gördüğümü hatırlamıyorum. Öyle bir silah neyse. Şimdi statüleri görüyorsunuz. Saldırısı en çok. Şans ve çeviklik değil ondan bir tık aşağıda ve savunma yönü biraz zayıf. Yani çoğu kişi savunmadan feragat edip saldırıyı tercih ediyor oyunda zaten. O yüzden okidoki diyelim. 15-65 açısı gayet rahat bir açısı var. Kaç yapıyor? 50. Yani 50 derece açıyı oynatabiliyorsunuz. Gayet rahat bir açısı var. Onun dışında gömmesini, POV'un üçlü olup olmadığını falan ben bilmiyorum ama birazdan göreceğiz zaten gömmesi nasıl. POV'u üçlü mü tekli mi? Yani bunun şu silaha bakınca bunun POV'u üçlüdür gibi geliyor bana. Dediğim gibi daha önce pek görmediğim bir silah. O yüzden biraz bir heyecan var yani. Sesi açayım. Bir açıyorum bir kapatıyorum ama yapacak bir şey yok. Sürekli fikir değiştiriyorum. Düzüne bir bakalım. Evet. Bu abi antik bambu silahıyla aynı silah değil görüntü bakımından. Biraz farklı bir silah. O açıdan yeni bir şeyler görebiliriz bu videoda. Ne atıyor? Bambu atıyor. Ne atacak? Pov'da da belki ağacı kökünden atar. Bambuyu kökünden atar belki. Yani şu an düzünü gösterdim. Artı 2 artı 2'sini gösterdim. %50'sini gösterdim. Birbirlerinin arasında çok bir fark yok. Şimdi POV'una bakalım. Bence POV'u üçlüdür ama bilemiyorum. Abi %90 üçlü gibi geliyor bana bunun POV'u ya. Aynen.
Şeyi falan da güzel yani. Şu patlama efekti falan da güzel. Onun dışında abi yani düzü artı ikisi, %50'si, povu falan neredeyse tamamen aynı. O açıdan çok özenilmemiş diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, bambu silahının artı 10'u envanterde bu şekilde gözüküyor. Tanrıçanın cezasını da sıfırladık, o da iyi oldu. Kur'an artı 10 düz. Uy. Ucundan kırmızı bir şey sallanıyor. Başka da çok farklı bir şey yok. Yine farklı bir şey yok. %50'sine bakalım. Rüzgar varmış, tutturamadık. Rüzgara bakmamıştım. Abi bu haritayı seviyorum da şu arabanın şurasına gelince açı biraz sıkıntı oluyor. Neyse. Evet, Povun'a bakalım. Povun'da da çok farklı bir şey yoktur. Artı 12 envanterde bu şekilde gözüküyor. Üzerinde semboller falan var. İşte işlemesi falan var. Püskülü falan var. Püsküllü müsküllü bir şey oldu. Uy. Bol bol işlemesi var yani, bir şey yok. Ha, bu biraz ilginçmiş bak, mavi mavi oldu. Evet. Antik bambu değil lan. Bir dakika. Ejderha kuyruğu bambusunun gold'u envanterde bu şekilde gözüküyor. Hemen buna da bakalım. Ya bu silah çok fazla bir görünüm çeşitliliğine sahip değil.
Yani o açıdan biraz hayal kırıklığına uğrattı beni yani. Uy. Ama görünüm olarak fena da bir silah değil. Hani dediğim gibi kılıf sistemi gelirse kullanılabilecek bir silah. Ama çok kastırıyor yine oyunu. Sadece %50 basınca biraz işte renk menk değiştiriyor. Biraz mavi oluyor. Bakalım mesela bu kez de pembe oldu. Tamam, son olarak POV'unu da gösterelim. Ulan bu ne kadar büyük bir sohbet baloncuğu. Zaten oyun kasıyor. Hiçbir şey doğru düzgün gösteremedik ya. Neyse. Ejderha kuyruğu bambusu dizi 3 envanterde bu şekilde gözüküyor. Az daha öldürüyorduk ya. Diğerlerinin şeylerini göstermeden. POV da böyleydi. Bu silah da bitti. Yani bu silahın görünümlerine çok uğraşmamışlar bence. Sürekli birbirinin benzeri şeylerdi. O yüzden beni çok şaşırtmadı. Çok şaşırtmadı yani. Hoşuma gitmedi demeyeceğim. Şaşırtmadı dersem daha doğru olur. Geçtik Tanrıçanın cezasına. Şimdi bu Tanrıçanın savaşçısı diye de bir takım varmış. Oyunda biliyorsunuz bazı takımlar var. Silah, zırh ve şapka. Üçünü bir araya getirirseniz daha fazla buff veriyor. Mesela diyor ki bunu iki ekipmanı yan yana getirirsen, aynı anda kullanırsan HP değerinin 500 arttırıyor diyor. Zarar 10 puan, zırh koruma 5 puan artar diyor da onunla kim uğraşacak moruk. Fakat ben şöyle bir şey düşünmüştüm. Şimdi bu aktarılamıyor ya havai fişek silahı. Ve bu da bir takım. Mağrurmuş ismi.
Dedim acaba takım olan silahlar mı aktarılamıyor falan. Öyle bir şey de yok. Mesela bu takım ama bu aktarılabiliyor. O zaman bu niye aktarılmıyor? Yani tamamen böyle götten uydurma, götten sallama işler yapmışlar. Birkaç tane silah var, onlar aktarılamıyor. Niye? Biz de bilmiyoruz. Bileniniz var mı? Yok. Ben biliyor muyum? Yok. Geliştiriciler biliyor mu? Yok. Onlar da bilmiyordur. Yani o yüzden bence bunun düzeltilmesi lazım. Oyunda aktarılamayan ne kadar silah varsa, yenilenemeyen ne kadar silah varsa hepsi aktarılabilmeli, yenilebilmeli. Yani aktarılamıyor diyorsanız da en azından bir mantığı olmalı. Hani takım olan silahlar aktarılamıyor falan gibi bir mantığı olmalı. Ama rastgele silahlar aktarılamıyor. Rastgele bir iki tane silah. Evet, şimdi Tanrıçanın cezası silahına geçtik. Tanrıçanın cezası silahı +0 envanterde bu şekilde gözüküyor. Açısı yine gayet rahat bir açısı var. Şans yani kritik özelliğiyle öne çıkıyormuş. Onun dışında diğer statüleri de görüyorsunuz. Savunması en zayıf. Ondan sonra çeviklik geliyor. Saldırısı da fena değil. Yani saldırı ve şans yani kritik vurma ihtimali yüksek olan bir silahmış. Oğlum bu bütün özellikleri göstermeye çalışınca ekranı kapladı. Gösteremiyor. Neyse bir dakika. Povu tekliydi diye hatırlıyorum. Gömmesi de çok iyi değildi diye hatırlıyorum bu silahın. Onun dışında Tanrıçanın cezası falan filan. Kankam müsait misin? Buyur diyelim. Evet şimdi lan bu Julux Fred'in yan hesabı mı yoksa? Povunu da gösterelim. Ne diyecektim? Üçlüymüş bunun şeyi, povu. Ben tekli zannediyordum.
Hani şey vardı ya. Oğlum ne kadar kastırıyor ya. Ya girerken şu kaliteyi düşürmek lazım var ya. Hani bir tane avatar oyunu vardı ya. Bir flash oyun. İki kişi oynanıyordu. Orada ateş medeniyetini seçince bir tane saldırı vardı. Buna benzer, kartala benzer bir şey atıyordu. Bu da kartala benzer bir şey atıyor. Kartal şeklinde bir şeyler atıyor. Onun dışında bu 3 başlı tırmık bayağı popüler bir şey. Yani Zeus'un falan da heykellerinde denk geldiğimiz bir şey. Bayağı popüler bir şey. Bu oyunda Tanrıçanın cezası diye adlandırmışlar. Evet, sanırım her şeyini gösterdim. Düzünü, artı 2 artı 2'sini, %50'sini, povunu, her şeyini gösterdim sanırım. Tanrıçanın cezası artı 10 envanterde bu şekilde gözüküyor. Evet, şimdi bakalım artı 10'una. Bu arada silah ne kadar saçma gözüküyor lan. Evet. <clears throat> Rengi değişti. Artı 2 artı 2'sine bakalım. Arkadaş bir şey yazınca benim biraz kafa dağıldı. O yüzden çok dikkat edemedim ama bu silah fena değil gibi. Görüntü bakımından. Bu kez tutturduk bence. Ha, tutturduk bak. Abi nasıl? Abi altını vuruyorum, adamı vuramıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Evet, artı 12'si bu şekilde gözüküyor envanterde. Bu arada az önceki arkadaşa ben yardım edecektim ama yazmama fırsat olmadan başkası yardım etti. Tabi ben birlik savaşı, özgür savaş falan sevmiyorum. PvP sevmiyorum. Daha çok PvE seviyorum. O yüzden hani keşif isteseydi daha da isteyerek yardımcı olurdum. Neyse. Hemen şöyle artı 12'sinin düzünden başlayalım. Renk biraz daha turuncuya doğru kaydı. Hemen %50'sine bakalım ama güzel ya, bu silahı sevdim ben.
Uy. Rüzgar o tarafa doğru 2.9 eserken şimdi bu tarafa doğru 2.9 esiyor. Evet, kasmaya hazır mıyız? Sanırım artı 12'sinin de her şeyini gösterdik. Evet, Gold'u bu şekilde gözüküyor. Şu an daha yakınlar birbirlerine. Düzü de böyleymiş. Gold'unun. Povu da böyleymiş. Mora döndü yani. Bir renk değiştirdi. Başka da bir şey fark etmiyor. Şu kasmaya bak ya. Son olarak dizi 3'ü de bu şekilde gözüküyormuş. Yine biraz daha keskin bir hal almaya başladı. Son olarak bunu da gösterelim. Videoyu bitirelim. Umarım atladığım bir şey olmamıştır. Bu nerede bu? Burada. Tamam. Yine mor. Ya bu da şeye benziyor. Biz ne göstermiştik lan az önce? Ne göstermiştik biz az önce? Guardian mı göstermiştik? Guardian'a benziyor aynen. Benziyor ya. Bazı silahlar birbirlerine benziyor yani. O açıdan aynı silahın lacivertini niye çıkartıyorlar ben anlamıyorum da neyse. <clears throat> Yani Guardian buna benziyor. Maya Guardian'a benziyor. Bir şeyler bir şeyler. Hepsi birbirine benziyor. Zaten kimse bu silahları kullanmıyor. Çok güçlü değil diye. O zaman niye var bu kadar silah? Yani neden var olduğunu sorguladığım silahlardan bir tanesi daha oldu bu. Yeminle şu diğer hesabın çukur engellemesini çıkartacağım ha. Yeter lan. Gömeyim de bitsin diye uğraşıyorum. Çukur engelleme geliyor ya. Evet, çıkardım çukur engellemeyi. Bu videoda böyleydi. Kendinize bakın. Hoşçakalın.